Merhaba, at severler. Bugün sizlerle atların sindirim sistemi hakkında detaylı bir yolculuğa çıkacağız. Bu videoda atların sindirim sisteminin bölümlerini ve her bir bölümün işlevini inceleyeceğiz. Atların sindirim sistemi, karmaşık ve hassas bir yapıya sahiptir. Sindirim sisteminin bölümleri, ağızdan başlayarak yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak ve rektumdan oluşmaktadır. Her bölüm, besinlerin sindirimi ve emiliminde farklı roller oynar. Bu videoda atların sindirim sisteminin her bir bölümünü ayrıntılı olarak ele alacağız. Ağızda başlayan sindirim sürecini, yemek borusundan mideye geçişini, ince bağırsakta besinlerin emilimini ve kalın bağırsakta atıkların işlenmesini inceleyeceğiz. Ayrıca atların sindirim sisteminin sağlığı için önemli olan faktörleri de ele alacağız. Bu videoyu izleyerek, atların sindirim sistemi hakkında kapsamlı bir bilgi edinecek ve atlarınızın sağlıklı bir sindirim sistemine sahip olmaları için neler yapabileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız, atların sindirim sistemi yolculuğuna başlayalım. Ağız, atın sindirim yolculuğu ağızda başlar. Atlar, güçlü çiğneme kasları ve kesici dişleri sayesinde otları ve diğer bitki örtüsünü etkili bir şekilde öğütürler. Ağızda bulunan tükürük, yiyecekleri kayganlaştırır ve sindirimin ilk aşamasını başlatır. Yemek borusu, öğütülmüş yiyecekler, yemek borusundan aşağı doğru mideye doğru hareket eder. Yemek borusu, kaslı bir tüptür ve peristaltik hareketler adı verilen ritmik kasılmalar sayesinde yiyecekleri mideye iter. Mide, mide, atın sindirim sisteminin en büyük organıdır. Mide, güçlü asitler ve enzimler salgılayarak yiyecekleri parçalar ve sindirir. Atların mideleri tek odacıklıdır ve yaklaşık on beş yirmi litre kapasiteye sahiptir. İnce bağırsak, mideden çıkan sindirilmiş yiyecekler, ince bağırsağa geçer. İnce bağırsak, yaklaşık yirmi yirmi beş metre uzunluğundadır ve sindirimin büyük bir kısmı burada gerçekleşir. Pankreas ve karaciğer tarafından salgılanan enzimler, ince bağırsakta yiyecekleri daha da parçalar ve besin maddelerinin emilimini sağlar. Kalın bağırsak, sindirilmemiş yiyecekler, kalın bağırsağa geçer. Kalın bağırsak, yaklaşık yedi sekiz metre uzunluğundadır ve burada su ve elektrolitlerin emilimi gerçekleşir. Kalın bağırsakta ayrıca sindirim sistemine faydalı bakteriler bulunur ve bunlar sindirime yardımcı olur. Rektum ve anus, sindirilmemiş atıklar, rektumda depolanır ve daha sonra anus yoluyla vücuttan atılır. Fotoğraflar, videoda atın sindirim sisteminin farklı bölümlerini gösteren fotoğraflar kullanılacaktır. Bu fotoğraflar, izleyicilerin atın sindirim sistemini daha iyi anlamalarına yardımcı olacaktır.
Sonuç, atın sindirim sistemi, karmaşık ve etkili bir sistemdir. Bu sistem, atların ot ve diğer bitki örtüsünden gerekli besin maddelerini almasını sağlar. Atın sindirim sisteminin sağlığı, genel sağlıkları için çok önemlidir. İnce bağırsak, atın sindirim sisteminin en uzun kısmıdır ve yaklaşık yirmi yirmi beş metre uzunluğundadır. U C ana bölüme ayrılır: duodenum, ileum ve ileum. Duodenum, mideden gelen yiyecekleri alır ve pankreas ve karaciğerden gelen enzimlerle karıştırır. Ileum, besinlerin emiliminin gerçekleştiği yerdir. İleum ise ince bağırsağın son kısmıdır ve kalan besinleri kalın bağırsağa gönderir. İnce bağırsağın duvarları, besinlerin emilimini artırmak için villus adı verilen küçük çıkıntılarla kaplıdır. Villuslar, sindirim enzimlerini salgılayan ve besinleri kana taşıyan hücreler içerir. İnce bağırsakta karbonhidratlar, proteinler ve yağlar sindirilir ve emilir. Kalın bağırsak, ince bağırsağın devamıdır ve yaklaşık yedi sekiz metre uzunluğundadır. Dört ana bölüme ayrılır: sekum, kolon, rektum ve anus. Sekum, ince bağırsağın kalın bağırsağa bağlandığı yerdir. Kolon, kalın bağırsağın en uzun kısmıdır ve besinlerin sindiriminin tamamlandığı yerdir. Rektum, kalın bağırsağın son kısmıdır ve dışkıyı vücuttan atmadan önce depolar. Anus, dışkı vücuttan atıldığı yerdir. Kalın bağırsakta sindirilmemiş besinler fermente edilir ve su emilir. Ayrıca kalın bağırsakta vitaminler ve mineraller üretilir. Atın sindirim süreci, yiyeceklerin ağızda çiğnenmesiyle başlar. Yiyecekler daha sonra yemek borusundan mideye geçer. Midede yiyecekler asit ve enzimlerle karıştırılır ve daha küçük parçalara ayrılır. Daha sonra yiyecekler mideden duodenuma geçer. Duodenumda yiyecekler pankreas ve karaciğerden gelen enzimlerle karıştırılır. Jejunumda besinlerin emilimi gerçekleşir. İleumda kalan besinler kalın bağırsağa gönderilir. Kalın bağırsakta sindirilmemiş besinler fermente edilir ve su emilir. Ayrıca kalın bağırsakta vitaminler ve mineraller üretilir. Dışkı daha sonra rektumda depolanır ve anüsten vücuttan atılır. Atın sindirim süreci yaklaşık yirmi dört yetmiş iki saat sürer. Videoda atın sindirim sisteminin bölümlerini ve işlevlerini gösteren fotoğraflar kullanılmalıdır. Fotoğraflar, izleyicilerin atın sindirim sistemini daha iyi anlamalarına yardımcı olacaktır. Atın sindirim sistemi, atın sağlığı ve refahı için çok önemlidir. Atın sindirim sisteminin nasıl çalıştığını anlamak, atın beslenme ihtiyaçlarını karşılamamıza ve sağlık sorunlarını önlememize yardımcı olabilir.